Kazandım sanıyorsun ya. Vallahi kazanamadın. Annem babam için yurt dışına çıkıyor. O elindeki telefonla hiçbir şey yapamayacaksın.
Oo, anlat anlat. Çok heyecanlı plan yapmışsın.
Yaptım. Bu suçu işlenen çocuk için de beni o vurdu diyeceksin. Zaten silahı çocuğun üstünde bulmuşlar.
Sonra?
Mehmet'i hapse attırmayacağım. Yırttı yine bebe. Buradan böyle paşa paşa basar çıkarım ben.
Oho. Mehmet'i annesiyle yurt dışına gönderdim.
Nasıl?
Yani artık bir kozun kalmadı. Yallah cezaevine.
Blöf yapıyorsun.
Kibir, şeytanın en sevdiği günahtır.
Emir bas git. Emir bas git! Ben çıkarım buradan. Ben buradan bir şekilde çıkarım. O gün seninle görüşeceğiz.
Senin elinin değmediği bir günah var mı yok mu bilmiyorum ama nasıl olsa onu bu dünyada ya da öbür dünyada ödersin. De ama bu dünyadaki bu olay yüzünden cezaevine girmek zorunda değilsin.
Sen oyun mu oynuyorsun benimle? Ne istiyorsun? Emir söyle, ne istiyorsun?
Ben seni buradan çıkaracağım. Sen de yarınki duruşmada Zeynep'ten boşanacaksın.
Emir buraya geldiğimi bilmiyor.
Bana ne?
Ben senin de duymanı istedim ama.
İyi hadi ne söyleyeceksen söyle, çek git sonra da.
Bana saldırdınız. Zeynep için sustum. Beni kaçırttın. Elimdeki telefonunda bununla ilgili bütün detaylar var.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
<laughs> Yo, sadece söylüyorum. Eğer oğlum boşanma duruşmasında Emir'in dediklerinden biraz olsun çıkarsa ben gerekeni yaparım. Sen de hapse girersin.
Hiçbir şey yapamazsın. Aksi halde Mehmet de yanar.
Mehmet'le annesi yurt dışına gönderdik.
Nasıl?
Yapamayız sandın ama biz gönderdik. Yani artık bizi Mehmet'le tehdit edemezsin.
Yıkıl karşımdan.
Ben seni uyarıyorum. Galiba dışarıda bir tek sen kaldın.
Bana bak öğretmen. Sen şimdi kazandın falan sanıyorsun ya. Sonunda yine kaybeden sen olacaksın. Ferdi çıkar şunu.
Sakın. Sen dediklerimi unutma. Dokunma.
Ben hayatta boşanmam Zeynep'ten.
Mecbursun.
O bizim size hazırladığımız dava dosyasını okudun mu sen?
Okudum.
Bu dava uzar.
Uzamayacak. Ben o yüzden buradayım. Yani Zeynep özgür olacak.
Tamam. Çıkar beni, ben yaparım.
Tamam. O zaman sen bana şu itiraf ettiğin şeyleri bir kayıt altına alacaksın. Ondan sonra tabii bunu bir yazacaksın, imzalayacaksın. Bir de şu boşanma protokolünü de hemen imzalayacaksın. Ondan sonra yarın Zeynep'ten paşa paşa boşanacaksın.
Bunları böyle sakin sakin anlatıyorsun ya bir de.
Oğlum ben sen değilim. Her olayda her şeyi ateşe veremem. Çünkü delikanlı adamın yüreği yansa da yüzünde bir tane kıvılcım göremezsin.
Emir Baykara'dan hayat dersleri. Vay be.
Şimdi söyle bakalım, cevabın nedir? Yoksa Zeynep'i yurt dışına göndereyim mi? Evet, seni dinliyorum. Evet.
Tamam. Yapacağım.
Aferin. Aferin sana.